E, varikosel e, cerrahisi eğer doğru dürüst mikro cerrahi de yapılırsa, tecrübeli bir ürolog tarafından yapılırsa, e, ağrı için oluyorsanız yüzde yetmişten fazla e, oranda başarısı var. Eğer çocuk sahibi olamama, spermdeki bazı e, kötüleşmeler nedeniyle oluyorsanız, sperm parametrelerinin, yani spermdeki bozuk e, noktaların düzelme oranı aşağı yukarı yüzde altmış yetmiş. Büyük başarılar bunlar. E, hatta hiç spermde hiç e, sperm çıkmayan, spermiyogramda yani sperm tahlilinde hiç sperm çıkmayan, azospermi diyoruz bunlara. Bu tip hastaların da yüzde yaklaşık kırk kırk dördünde e, spermde, spermiyogramda tekrar sperm çıkıyor ameliyattan sonra, başarılı bir ameliyattan sonra. Çok önemli bir özelliği daha var. Mesela varikosel ameliyatı mı olalım, e, tüpbebek mi yaptıralım diye çok soru geliyor bize. Çok hasta başvuruyor. Şimdi tüpbebek yaptırabilirseniz ameliyattan kurtulursunuz. Doğru. Eğer tüpbebek tutarsa hiçbir problem olmaz. O da doğru. Ama e, bazen tüpbebek yaptıran insanlarda mükerrer düşükler oluyor. Yani mükerrer düşük şu demek. Her e, gebelik oluşuyor, bebek düşüyor. Gebelik oluşuyor, düşük oluyor. Gebelik oluşuyor, düşük oluyor. İşte bunlar da spermin eğer varikoseli de varsa, e, çiftlerin erkek tarafında varikosel de varsa bu e, spermin D N A'sını bozuyor varikosel. E, bu nedenle varikoselektomi, yani varikosel ameliyatı yaptığımız zaman spermin D N A'sı da düzeliyor. Onun için kur-, genellikle kural, önce varikosel ameliyatını olacaksınız, ondan sonra e, tüpbebek olacaksınız. Eğer varikosel varsa.